Merhaba sevgili sinema aşıkları, umarım iyisinizdir. Bugün iki bin yirmide izlediğim en iyi filmler kadar etkileyici olan bir oyunu konuşacağız. Çocukken Game Boy oyunları, Wii'deki Harry Potter oyunları ve FIFA oyunları dışında çok oyun oynamadım. Zaten bunların çoğunu da kanalın sesi babamla oynuyordum. Hiç oyun bilgisayarı almadığım ve PlayStation dördüm olmadığı için de kendimi oyun dünyasına hep çok uzak hissettim. Hani oyun oynayanlar bana bilmediğim bir dil konuşuyor ve bunu yapmak için inanılmaz zaman harcıyor gibi geliyordu. Bazen şey diyordum, hani oyun oynamaya çok uzak kaldım, artık hayatım boyunca istesem de bu dünyaya geri dönemem, anlayamam neler olduğunu. Ama son zamanlarda durum değişti. Yeni aldığım Nintendo Switch ile tekrar oyun dünyasına girdim. Ve dostlar, oyun oynamak cidden harika bir şeymiş. Ben bunca zaman Exxen izleyip Atiye'yi falan eleştirerek böyle kendimi boşuna yıpratmışım. Şu an ben yeni başladığım için çok kötü oynuyorum ve bir ara oynadığım tüm oyunlarla ilgili ayrı bir video yaparım. Ama bugün Mart'ta başlayan karantina sırasında oynadığım ilk oyun Florence'ı konuşmak istiyorum. Oynaması yaklaşık bir saat süren Florence bir oyundan çok okurken katkıda bulunduğunuz bir çizgi roman. Ben Florence'ı oynadıktan sonra çok etkilendim ve neden daha çok kişi bu tarzda hikaye anlatmaya çalışmıyor diye düşündüm. Ha bir de Florence'ı oynamak çok kolay. Hayatında hiç oyun oynamamış birinin bile kolayca oynayıp bitirebileceği bir oyun. Ayrıca içinde hiç diyalog olmadığı için İngilizce bilmenize falan da gerek yok. Merak edenler için ben oyunun farklı platformlardaki linklerini aşağı bıraktım. Şimdi oyunun hikayesini nasıl anlattığına bakalım. Oyunda ana karakterimiz Florence isimli genç bir kadın. Hikayenin başında Florence uyanmak istemiyor ve bizim onun alarmını ertelememiz gerekiyor. Sonra da faremizi sağa sola hareket ettirerek dişini fırçalıyoruz. Metroya biniyoruz. Instagram'a girip rastgele fotoğraflar beğeniyoruz. İşe gittiğimizde de sıkıcı bir şekilde birkaç sayıyı eşleştirmemiz gerekiyor. Oyun burada Florence'ın hayatının tek düzeliğini bize sıkıcı işler yaptırarak anlatıyor. Bu sıkıcı işleri yapan da biz olduğumuz için durumun sıkıcılığı bir filmde anlatılabileceğinden daha iyi anlatılmış oluyor. Sonraki gün dostumuz evini süpürürken çocukken çizdiği resimlerden birini buluyor. Bu bölümde biz Florence'ın geçmişine gidiyoruz ve onun küçükken çizdiği resimleri çiziyoruz. Bu eğlenceli anlardan sonra da Florence'ın annesi geliyor ve dostumuz ödev yapmak zorunda kalıyor. Oyun da orada bize kolay matematik işlemleri yaptırtıyor. Beni oyunda en çok etkileyen şeylerden biri Florence'ın büyürken arkadaşlarından kopmasının anlatılışıydı. Bu sahnede ekranın solunda dostumuz ve arkadaşlarının bir fotoğrafı var. Sağda ise bir saat. Saati biz tutup ilerletebiliyoruz ve ilerlettiğimizde karakterler hem uzaklaşıyor hem de büyüyorlar. Ve biz saati çevirdikçe Florence sonunda tek başına kalıyor. Oyun hayalleri olan ama yetişkin olduktan sonra bunları geri plana atmış Florence'ın hikayesini anlatıyor. Florence küçükken resim çizmek istiyormuş ve bu sahnede de onun hayalini temsil eden sulu boya masanın üstünde duruyor. Ve biz zamanı ilerlettikçe sulu boya masanın altında görünmez oluyor. Bu tür şeyler benim aşırı hoşuma gitti dostlar. Oyunun ortalarına doğru Florence bir sevgili buluyor ve bu adam Florence'ın hayallerini hatırlamasına yardım ediyor. Oyunun en iyi anlarından biri de bu çiftin kavga ettiği sahne ama bunu anlamanız için size kısaca ilişkinin başının nasıl anlatıldığını da anlatmam lazım. Çift ilk buluştuğunda normal ve biraz da utangaç bir şekilde birbirleriyle konuşuyorlar. Oyunda bunu bize konuşma balonlarını basit puzzle'larla doldurtarak yaptırıyor. Başta iki karakter de birbiriyle nasıl iletişim kuracağını bilmiyor ve puzzle'lar birkaç parçadan oluşuyor. Çift birbirini tanıdıkça ve konuşma rahatlamaya başladıkça çözdüğümüz puzzle'lar da kolaylaşıyor.
Birbirlerini tamamen anladıklarında ve konuşma akmaya başladığında da puzzle tek parça haline geliyor. Arkadaşlarımız ilişkilerini ilerlettiğinde ve kavga etmeye başladığında puzzle yine üç parça olarak başlıyor. Ama çift ilk tanıştığında puzzle'ın parçaları kavisli ve yumuşaktı. Kavga ederkense puzzle sert ve köşeli bir hal alıyor. Kavga sırasında da puzzle tek parça oluyor ve çift birbirini dinlemeden bağırmaya başlıyor. Tamam, bravo, iyi anlatmışlar, işte metafor falan kullanmışlar. Peki oyun ilişki sırasında çiftin birbiri için yaptığı fedakarlığı ve ayrılık yaşandığında kişinin içinde kalan o boşluk hissini nasıl anlatmış? Oyunda bir ara Florence'ın sevgilisi Florence'ın evine taşınıyor ve doğal olarak kendi evinden eşyalar getiriyor. Ama evde hem Florence'ın hem de herifin eşyalarına yetecek kadar yer yok. Yani eşyaları yerleştirirken iki tarafında fedakarlık yapması gerekiyor. Ben seçerken adil olmaya çalıştım ama yine de ikisinin de bazı önemli eşyalarını atmam gerekti ve insan üzülüyor yani eşya atarken. Oyunun devamında adamın evden çıkması, bizim de adamın eşyalarını toplamamız gerekiyor. Adamın eşyalarını toplarken eşyaların hangilerinin adamın, hangilerinin Florence'ın olduğunu unuttuğunuz için arada kadının da eşyalarını kutuya koymaya çalışıyorsunuz ama oyun buna izin vermiyor. Eşyalar toplandıktan sonra da evde bir boşluk kalmış oluyor. Oyun bize çok basit bir eşya yerleştirme ve toplama işi yaptırıyor ama bunu yaptırırken gerçekten o ilişkinin içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Florence'da hiç diyalog yok ve oyun bize hisleri o kadar iyi anlatıyor ki bir diyalog sahnesi izlesek hissedemeyeceğimiz şeyler hissediyoruz. Bu duyguları zaten kendi hayatımızda da yaşadığımız için beynimiz o konuşma balonlarını kendi dolduruyor. Yine benzer bir şekilde oyundaki karakterler çizgi roman karakteri gibi çizildiği için onlarla daha iyi empati kuruyoruz. Çizgi film dünyasında her şey net gösterilmediği için insan hayal gücünü kullanabiliyor. Gerçek hayat görüntülerinde ise zaten hayal gücümüzü kullanmamız için bir yer yok. Zaten her şey önümüzde duruyor. Umarım bu şekilde hikaye anlatan oyunların sayısı artar. Evet, filme gitmeden önce bir film sayfası ama benim film izlememin sebebi zaten filmlerin harika hikayeler anlatabilmesi. Eğer oyunlar da bu şekilde hikaye anlatacaksa seve seve onları da incelerim yani. Evet dostlar, siz de sevdiğiniz oyunlar varsa öneri olarak yorumlara yazabilirsiniz. Florence ile ilgili de görüşlerinizi merak ediyorum. Bu Exxen videosu kadar izlenmeyecek bir video ama emin olun bana yapması çok daha zevkli geldi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.